Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bakın bu videomda da size mutlak maksimum ve mutlak minimum değerleri tanıtacağım arkadaşlar. Ee, öncelikle şu kavramı hemen tekrar edelim. Neyi görmüştük arkadaşlar biz? Maksimum, minimum yani ekstremumlar konusuna başladığımız zaman bizim için şöyle çok önemli bir kavram vardı. Bölgesel ekstremum nedir? Bu kavramı çok iyi bir şekilde öğrenmiştik değil mi arkadaşlar? Neydi bölgesel ekstremum? Evet, bir kritik nokta belirliyorduk. Yani maksimum ya da minimum olmaya aday bir nokta belirliyorduk. Bu noktanın civarında fonksiyonu incelemeye ne diyorduk arkadaşlar? Bölgesel olarak incelenmesi diyorduk arkadaşlar. Şimdi mutlak anlamda mutlak maksimum ya da mutlak, mutlak minimum ne demek onu anlatıyorum. X eşittir c f fonksiyonunun tanım kümesinde bulunan bir sayı olsun. Bakın tanım kümesinden bir değer ve eğer f'nin tanım kümesindeki bütün x değerleri için, lütfen çok dikkat edin. Biz bölgeselde neyi anlatmıştık? Bölgeselde dedik ki C noktasının civarında, C noktasının istediğin kadar küçük bir komşuluğundaki aralığa I dersek, bu I aralığında aldığımız bütün x değerleri için fx küçük eşittir fc ise, yani buradaki C, fc değeri bu aralıktaki I aralığındaki, yani C'nin istediğin kadar küçük seçeceğin komşuluğundaki bütün değerlerden daha büyük kalıyorsa F C sayısına f fonksiyonun bir bölgesel maksimum değeri diyorduk. Demek ki bölgeselle mutlağın farkı şuymuş. Tanım kümesinden seçiyorsak bütün x değerlerini buna da mutlak maksimum değeri diyeceğiz. Yani kısaca söylemek gerekirse tanımlı olduğu aralıkta fonksiyonun aldığı en büyük değer, en büyük değer mutlak maksimum değer olacak. Bakın. Ve hemen devam edelim. F'nin tanım kümesindeki bütün x değerleri içinde F C küçük eşittir fx ise, bakın buraları da ezberlemiyoruz. Bütün tanım kümesindeki değerlere bakıyorum. F C değeri fx bütün o sonsuz tane reel sayıdan en küçük kalıyormuş. Buna da mutlak minimum değeri diyoruz bu fonksiyonun. Neymiş? F C değeri neymiş arkadaşlar? Bu kadar basit. Yeter ki burada benim için önemli olan şudur. Bölgeselle mutlak kavramını iyi bir şekilde oturtun arkadaşlar. Bakın her mutlak ekstremum bir bölgesel ekstremumdur. Haliyle öyle olacak değil mi? Çünkü zaten nokta civarında incelemiş oluyorsun. Ama bunun tersi olması, doğru olması gerekmez. Yani her bölgesel mutlak olacak diye bir şart yok arkadaşlar. Şöyle çok kısa hemen göstermiş olayım. Bakın grafiğimiz, bakın şöyle bir grafik olsun. Başta da göstermiştim. A noktası, B noktası olsun. Şurası C bir olsun, C iki olsun. C bir noktası gördüğünüz gibi F C bir neydi? Bir bölgesel maksimumdu ama mutlak maksimum değil. Mutlak maksimum değeri nerede alıyor arkadaşlar? F B'de alıyor gördüğünüz gibi.
Burası bir bölgesel maksimumdur. Burası F B değeri bir mutlak maksimum değerdir arkadaşlar. Ama şunu söylüyorum. B noktası aynı zamanda bir bölgesel maksimumdur. Çünkü zaten bölgeselin ne olduğunu biliyoruz. Nokta civarında bakmayı size baştan anlatmıştım arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Tekrar her mutlak ekstremum bir bölgesel ekstremumdur. Fakat tersi doğru olması gerekmiyor. Evet, yine önemli bir notumuz var. F kapalı ve sınırlı bir A virgül B aralığında sürekli bir fonksiyon olsun. Çok önemli. Eğer böyle kapalı ve sınırlı bir aralıkta fonksiyon sürekli ise bu takdirde bunu süreklilik kısmında da bu teoremi tanımlamıştım arkadaşlar. Önemlidir. Önemlidir. Bu takdirde f bu kapalı aralıkta arkadaşlar muhakkak en az bir tane e, maksimum değer, en az bir tane de minimum değer kabul etmek zorundadır arkadaşlar. Şart neymiş? Kapalı ve sınırlı bir aralıkta fonksiyonun sürekli olmasıymış. Hemen devam ediyorum. Şimdi şunu istiyoruz artık arkadaşlar. Lütfen önceki kısmı şöyle tekrar bir hemen gözünüzde canlandırın. Neydi? Bölgesel ekstremumları anlatırken şunu yapıyorduk. Elimizde bir tane fonksiyon vardı. Bu fonksiyonun birinci türevini sıfır ya da tanımsız yapan noktalardan, parantez içinde ne diyorduk? Fonksiyonu aman tanımlı yapsın o noktalar. Bunları kritik nokta diyorduk. Yani aday noktalardı. Neye adaydı? Maksimum ya da minimum olmaya adaydı. Dolayısıyla aday ne anlama geliyordu? Arkadaşım diyorduk bunları belirle. Yani olmaya da bilir. Ne yapıyorduk? Birinci ve ikinci türev testiyle bunların maksimum ya da minimum olup olmadıklarını tes- tespit ediyorduk arkadaşlar. Şimdi bakın sadece mutlak ekstremum soruyorsa bakın böyle testlere gerek yok. Burası da çok önemli. Yani mutlak ekstremum değerleri tespit ederken öncelikle şunu yapacağız. Bir, bu f fonksiyonunun nerede ama bakalım? A virgül B kapalı aralığında bakalım yine. Bir kere ne olsun? Açık aralıktaki bütün kritik sayılar bulunur önce. Bakın lütfen dikkat edin. Kritik sayılar bulunur. Nasıl bulunuyordu? Birinci türevi alıyoruz. Sıfır ya da tanımsız yapan değerler tanım kümesinde olacak tabii. Değerler neydi? Benim kritik sayılarımda. Onları buluyorum. iki. F A, F C bir, F B değerleri hesaplanır. Nerede? Bakın yazmamışız biraz ama şöyle A virgül B aralığından bahsediyorum. A virgül B aralığı için. Uç noktalar neydi? Anlatmıştım zaten. Direkt kritik noktaları alacağız. F A'yı, F C bir, F C iki'nin kaç tane kritik nokta geldiyse F B, bunların hepsini hesaplıyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Sonrasında bu hesapladığım değerlerin en büyüğü mutlak maksimum değer oluyor. En küçüğü de mutlak minimum değer oluyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Mutlak ekstrema bakarken birinci türev testi, ikinci türev testi diye uğraşmıyorum bakın. Mutlak olarak tanım kümesindeki en büyük değeri nasıl bulabilirim? Kritik noktaları bulur, en büyük değeri tespit eder, mutlak maksimum derim. En küçük değeri de mutlak minimum derim. Hemen örneklendirelim.
Bakın daha iyi anlayalım olayı. Fx fonksiyonunu polinom şeklinde vermiş. Nasıl? Üçüncü dereceden bir polinom. Güzel. Her yerde tanımlıydı bu. Her yerde sürekliydi. sıfır iki kapalı aralığında incele diyor. Bak dikkat. sıfır iki kapalı aralığında incele diyor. O zaman daha kafadan arkadaşlar bu fonksiyon bu kapalı aralıkta bakın zaten süreklidir biliyorsunuz. Daha kafadan C bir eşittir. Hatta şöyle diyelim. A virgül B olsun. Aynen az önce yazdığım gibi aralık. Şimdi A noktası ne? sıfır. B noktası ne? iki. Zaten bunları kafadan alıyorum arkadaşlar. Son nokta kritik nokta olarak. Ama bu sıfır iki aralığının içerisinde de bir maksimum minimum gelebilir mi? E, gelebilir. Nasıl buluyorduk onu? İşte türev alıyorduk arkadaşlar kritik nokta kavramından. Birinci türev alıyorum. Birinci türev nedir? altı tane x kare artı altı tane x eksi on iki. Birinci türevi sıfır ya da tanımsız. Tanımsız yapan değer gelmeyecek çünkü polinom. Güzel ama sıfır yapan değer gelebilir. altıları sadeleştirdim. X kare artı x eksi iki eşittir sıfır. Hemen köklere bakıyorum. X'e x diye ayırıyorum. Artı ikiye eksi bir diye. Dolayısıyla C bir değerimin bir, C iki değerimin de eksi iki olduğunu görüyorum. Şimdi anlatmak istediğim olay şu. Hani bu kısımdan sonra şunu yapıyorduk ya arkadaşlar. İşte hocam C bir noktası bölgesel olarak maksimum olduğunu bulmak için birinci türev testi ya da ikinci türev testini yaparım diyordunuz ya. Yapmıyoruz artık böyle bir şey. Neden? Şundan dolayı tabii şöyle istiyorum. sıfır iki kapalı aralığındaki ekstremumları ama nedir? Ben şöyle istiyorum önce. Mutlak ekstremumları bul. Bak birinci soru bu olsun. Mutlak ekstremumlar. Mutlak ekstremum soruyorsa aynen yapacağın olay şu. Bir kere aynen yazayım. A eşittir sıfır, C bir eşittir bir, C iki eşittir eksi iki, B eşittir iki. Arkadaşım bütün fonksiyondaki değerlerini bul bana bunun. F biri bul, F sıfırı bul, F eksi ikiyi bul, F ikiyi bul arkadaşım, tamam mı? F sıfır nedir? Hemen bakıyorum. sıfır, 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 sıfırmış. bir neymiş? iki, beş, eksi yediymiş. Gördük mü arkadaşlar? Eksi iki neymiş? Eksi sekiz, eksi on altı yaptı. Eksi iki, dört artı on iki yaptı. Eksi artı yirmi dört yaptı. Gördük mü arkadaşlar? Dolayısıyla ne oldu şuradan? Eksi dört gelecek, yirmi gelecek burası. ikiyi yerine koyuyoruz. on altı artı on iki eksi yirmi dört yapmış olacak arkadaşlar. Buradan da yirmi sekiz, dört olduğunu gördük. Evet, mutlak ekstremum bakın şöyle tespit ediliyor. İşte bu değerlerin, bu değerlerin en büyüğü hangisi arkadaşlar? Bakın yirmidir. F yirmi, daha doğrusu f eksi iki de yirmi yaptı. En büyük değer yirmi bana mutlak maksimum değeri verecek. Demek ki mutlak maksimum değer, değer neymiş? yirmiymiş arkadaşlar. Ki bu da hangi noktada oluşuyormuş bakın. F eksi iki noktasında oluşuyormuş. Güzel. Ve mutlak, mutlak minimum değerde kaçmış arkadaşlar? Eğer bunu soruyorsa en küçüğü bunların hangisi? Eksi yedi. O da nerede oluşuyor? Bir noktasında oluşuyormuş arkadaşlar.
Bakın umarım anlaşılmıştır. Mutlak olarak bakmak bu kadar. Ama sınavda hocanız şöyle sorarsa fonksiyonun sıfır ikideki bölgesel ve mutlak ekstremumlarını bulun derse, bakın şimdi şunları bilmiyoruz. Tamam, burası mutlak maksimum, mutlak minimum olduğunu görüyorum ama genel anlamda noktaları nasıl bakacağım? İşte birinci ve ikinci türev testiyle inceleyeceğim arkadaşlar. Olay bu şekilde cereyan etmiş olacak. Yani dilerseniz hemen hatırlatma açısından şöyle bir başlayalım. Şu noktadan sonra ne yapıyorduk? Birinci türevin işaretini inceliyorduk. Nerede ama? Aman dikkat, çok önemli bir şey söylüyorum. Sıfırla sıfırla iki arasında. Yani şurası sıfır olsun, şurası iki olsun. F'in birinci türevini inceleyeceğim. Doğru mu? İçten gelen kritik noktalar neydi? Bakın bu aralığa dahil olacak. Çok affedersiniz, çok affedersiniz. Evet bakın bir yeri gözden kaçırmışım. İyi oldu buradan devam ettiğimiz. Eksi iki noktası bu aralıkta mı arkadaşlar? Lütfen bir bakın. Eksi iki noktası bu aralıkta olmadığı için burayı incelemeyeceğim arkadaşlar. Bakın. Bana diyor ki bu buradaki ekstremumları bul diyor. O zaman soruyu yanlış çözmüş oldum. Çünkü mutlak maksimum değer artık bu şartlarda ne çıkacak arkadaşlar? Bakın son noktada çıkacak. Bakın burasını düzeltiyorum dört şeklinde ve gerçekten de f iki değerinde oluşuyormuş arkadaşlar. Çünkü orada incelememi istemiyor. Eksi iki noktasını alamayacağım arkadaşlar. Çünkü bu aralıkta değil. Oldu mu? Bu kadar basit. Bir noktası bu aralıkta. Bakın bir noktası bu aralıkta. Dolayısıyla birin sağında artık nasıl olmuş olacak bakın. Nerede o? Nerede? Nerede? Evet, birin sağında artı şu şekilde eksi gelmiş olacak arkadaşlar. Dolayısıyla bir noktasında anlıyorum ki bir noktasında anlıyorum ki bölgesel minimum var. Doğru mudur arkadaşlar? Son noktalarda nasıl inceliyorduk arkadaşlar? Hemen ona bakalım. Yani iki noktası bir bölgesel minimum mu maksimum mu? Hemen şöyle hatırlatıyorum. sıfır iki kapalı aralığını şöyle düşünüyoruz. İki noktası için bahsediyorum. İki noktası sağ uç nokta. Sağ uç nokta. Dolayısıyla iki noktasının hemen solunda fonksiyonun grafiğini çizmiş olsaydım neymiş? Artıyormuş arkadaşlar. Artıp ikiye gelmiş. Bakın tekrar söylüyorum. Artıp ikide son bulmuş. Dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? Bir bölgesel maksimum olacak. X eşittir iki bölgesel maksimum noktaymış. Umarım olmuştur. Dolayısıyla f iki değeri bakın bölgesel maksimumdu. Nerede? Ee, hop şurada. Aynı zamanda mutlak maksimum değermiş arkadaşlar orası. Sıfır noktasına bakıyorum. Sol uç noktadayım. Fonksiyon bu sıfır noktasından itibaren çizilmeye başladığında azalıyormuş arkadaşlar. Azalarak, doğru mu? Dur bakın arkadaşlar. Azalarak bir noktasına doğru gidiyor arkadaşlar. Dolayısıyla ne olmuş olacak? Burası da yine x eşittir sıfır bir bölgesel bölgesel maksimum nokta olduğunu anlıyorum arkadaşlar. Bir noktasının da.
Umarım anlaşılıyordur. Bunlara ne diyorduk arkadaşlar? Son nokta, maksimum ya da minimumlar diyorduk arkadaşlar. Bu şekilde inceleme, bölgesel olarak inceleme, şu şekilde de mutlak olarak inceleme. Tekrar söylüyorum. Bakın ben şurada dikkatsizlik yaptım. Eksi iki noktası böyle bir aralık vermeseydi incelenecekti. Doğrudur ama bu aralıkta incele dediği için eksi ikiyi dahil etmiyorum çalışmama. Umarım anlaşılmıştır. Biraz daha şimdi soruları güzelleştireceğim mutlak ekstremumlarla alakalı. Ama diğer videomu saklıyorum. Orada görüşelim.